Merhaba arkadaşlar, harika ben kanalın dinamikteyiz. Panda birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir obby oyunundayız. Arkadaşlar bugün School Obby oyunundayız ve bugün okuldan kaçmaya çalışacağız. Müdür ve kötü müdürün karısından kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Beni arkaya çizip noob yapmışlar. Dostum buna komedi dostum. Beni arkaya çizip noob yapmışlar. Normal mod oynamayacağım. Daha zor ve korku modunda oynayacağım arkadaşlar. Arkanıza yaslanın, başlıyoruz. İki obby oyunu arka arkaya gelecek bu bölümde. Obby oyunu özleyenler arkanıza yaslanın. Güzel de bir like atsınlar mı? Dostum güzel bir like atsınlar. Kaçalım dostum. Dostum karnım ağrıyor öğretmenim. <laughs> Karnım ağrıyor öğretmenim. Homework. Bana ödev vermiş. bir artı bire üç demişim ve beni biggest noob yapmış. Dünyanın en büyük noob'u Heron Papi demiş. Bunu öğretmen yapmış, müdür. Arkadaş olalım mı diyor. Never give up yapmış. Şimdi buradan başlıyoruz. Dostum ateşi. Dostum alarmı aç. Alarmı açtım. Alarm çalıştı. Gidiyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız bu oyunu. Panda kuş, panda kuş, panda kuş. Sınıftan çıktı, kupalarımızı gördün mü? Nereye geldik panda? Orada orada orada. Aa, gelin bakayım buraya diyor. Ha, gelin bakayım buraya diyor. Allah slime'ın üstünden geçiyor.
Dostum dostum.
Tamam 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 gel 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 gel. <laughs> Yalan oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar çık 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 merdivene çık. Oha düştü. Uyuyor. Dostum hadi az kalsın gidiyordum. Ayak işaretlerinden gidiyorum arkadaşlar. Borlanın üstü. Dostum Allah rahmet eylesin. Nasıl geçeceğim abi? Müdürüm. Müdürüm. Arkadaşlar yürü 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 yürü. Uykuya daldı. Var ya bir an dedim geçemeyeceğiz galiba. Neredeyiz? Dostum çivide. Aynı anda. Oh. Aynı anda zıplamayalım diyecektim. Çiviler. Dostum adam ne yapmış? Adam okulu yerle bir etmiş panda. Arkadaşlar okuldan kaçmaya çalışan öğrencileri böyle şeyler koymuş kaçamasınlar diye. Her yerden de izliyor. Gözüne bakın. Oo nereye çıktım? Arkadaşlar değişik bir yer yapmış gene. Aşağıda var ya silindirler var. Aralarına girersek ne olacağını az çok tahmin edebiliyoruz. Ya abi arasına girdim silindirin. Arkadaşlar buralara tuş koymuş. Düğmelere basıyorum tek tek. Bütün düğmelere basıp kapıyı açmaya çalışacağım. Buna da basalım. Bastım ve kapı açıldı. Hadi bakalım. Hemen geçelim oradan. Hop geçtim sonunda. Tamam ben bir kapıdan geçtim. Dostum neredesin? Bir yere doğru gidiyorum şu an. Oo bunu severim. Uhuhu, aralardan geçme challenge'ı. En sevdiğim şey. En sevdiğim şey. Oo, çok rahat. Çok rahat Hero Papi, çok rahat.
Hoppa. Kütüphaneye çıktım. Aa, müdürün karısı var. Müdürün karısı. Çılgın müdür yetmezmiş gibi bir de başımıza karısı çıktı arkadaşlar. İleride bekliyor. Abi ne yapmış buraya böyle? Kadın orada sağa sola gidiyor. Birazdan var ya yakalanırsak. O Allah, slime havuzu mu yaptınız siz, ne yaptınız? Oy. Abla ne oluyor burada? Liberani Rodisa. Aa, kapışacağız arkadaşlar. Al al al. Arkadaşlarımı ve beni bırak. Arkadaşlarımı beni bırak. Peşimizi bırak. Abla gelme abla. Abla gelme. Hui hui hui. Öyle ya. Ablanın içinden zombi çıktı arkadaşlar. Ablanın içinden zombi çıktı. Kapıyı aç abi. Kapı açıldı. Gene çılgın bir yere gittim ya. Ama okuldan çıkmak zor. Aa, bunlar yerleştirme. Metalleri al. Tamam. Bunu daha önceki hobilerde de yapmıştık arkadaşlar. Bir tane daha alacağım. Elimde onunla geçtim. Evet. Onu da elimize alalım. Elimize geçelim yine. Buraya koyalım. Yürü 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 yürü. Düğmeye bas. Götür bizi. Bakalım nereye götürüyorsun? Çılgın okul. Ha, yerin dibine iniyoruz. Kanalizasyon. Tahmin ettiğim gibi aynen. Dostum ben oraya girmem. Geleceğin, yapacak bir şey yok. Hıy, kanalizasyon arkadaşlar. Obilerde uzun zamandır buraya... Aa, değdim ya. Obilerde uzun zamandır buraya girmedik diyecektim. Aa, çocuk suya düştü. Bu suya düşmek istemiyorum. Bu suyun nasıl bir pis su olduğunu biliyorum. Şu suya düşersem ağlarım bak. Hop. Arkadaşlar panda da geldi. Hadi devam. Dostum bas bas bas. Yavaş git yavaş. Arkadaşlar bir saat sonra panda aramıza katıldı. Dostum ne bir saati? Evet bir başladım ben arkadaşlar. Arkada kaldı bu. Bekle beni diyor, bekle beni diyor. Bak gene düştü. Kardeş çekil kardeş. Ya bu kardeşim. Ya bu suya düşmeyecektim ya. Ya bu suya düşmek istemedim. <laughs> Berbat bir tadı. Bir kere daha. Ya Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar ya. Abi önümde biri varken gidemiyorum. Şu çocuk gitsin. Çocuk gene düştü suya. Bacon kafalı. beş yüz keredir suya düşüp düşüp çıkıyor zaten. Dostum merdiven. Hadi devam. Oo, kanalizasyona elveda. Bakalım nereye çıktık şimdi. Daha beter bir yere çıkmış olabiliriz. Koşacağız. Hızlandıracağız.
Bıp. Güm. Yani, yani nasıl denk geldi bana onu hiç anlamadım da neyse. Dostum nupluk yapma hadi. Az önce arkada onu bekliyorum, şimdi bana nupluk yapma diyor arkadaşlar. Al böyle nupluk yapma panda, nupluk yapma. Bana dedi öldü. Kalemlere bakın, aşağıda da lavlar var arkadaşlar. Obilerin olmazsa olmazı lavlar. <gasps> Lavlar. <gasps> Lavlar. Diji mi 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 Duckle diye bir adam bana arkadaşlık isteği gönderdi. Onaylı mı? <laughs> Kupayı gördüm. Oyun bitiyor. Bu dükkanı takip edin. Okuldan çıktım. Ne oluyor abi? Abi gel be. Mega Robot dokuz bin. Hocam ne yaptınız? Hocam neye dönüştün sen ya? Allah'ım ne yapıyorsun sen? Aa, ölüyor arkadaşlar bu arada çok rahat bir şekilde. Öldü.
Robot öğretmeni yendim. Mega Robot dokuz bin yok edilmiştir.
İleride bir araba bekliyor. Okuldan çıktım, okuldan çıktım. Dostum ben kaldım. Ben çıktım. Arabaya bindim gidiyorum. Vay, finish. İleride arkadaşlar bitiş çizgisi var. Dans ediyorum arkadaşlar. Solda bir müdür var ve kurtulmuşum gördüğünüz üzere. Ödül aldık. Hard modunun kazananı oldum. Hard modu da aşırı derecede zor değildi bu arada. Bakın ben burada dans ediyorum. Şimdi diğer obiye geçeceğiz. Burada da arkadaşlar en iyi süreler var. dokuz yüz otuz beş seconds falan diyor. Benim sürem sanırım. Arkadaşlar burada da ödüllerimiz falan var. Şimdi diğer obi oyununa geçiyoruz. Okuldan kaçışın ikinci bölümü geliyor. Kaldığımız yerden devam. Arkadaşlar başka bir okuldan kaçışı devam ediyoruz. Yine bir çılgın müdürle karşı karşıyayız. Hikaye modu diyor. Hikaye moduna giriyorum. Bu daha da fena bir şeymiş. Müdür dedi ki o oyundan kaçtıysan bundan kaçamazsın Heron Papi. Bakalım buradaki hikayede neler oluyor. Öğretmen uyuyor. Öğretmenin uyuduğu bir okuldayız. Çılgınlıklar olacak eminim. Engellerin üzerinden kolayca atlamanıza izin verin. Kapat abi, Robux şeyler önerme. Robux harcamıyoruz bu aralar. Gözaltı öğretmeniyle konuş. Disipline gitmişiz biz sanırım. Bu da gözaltı öğretmeni. Aa, neden beni uyandırasın ki? dört saattir burada oturuyorum hocam. Umurumda değil. Müdürle konuş ama uyumama izin ver. Dersten çık ve müdürü bul. Dostum gidelim müdürü bulalım dostum. dört saattir buradayız, evimize göndersin bizi ya. Evimize gitmek istiyoruz. Hadi bakalım. Dederem. Geç dedim arkadaşlar. Yerde tuzaklar var. Yine çılgın bir okul. Normal bir okul değil gördüğünüz üzere. Müdürü bulmaya çalışacağız şimdi arkadaşlar ilk olarak sanırım. Mavi şeyler checkpoint galiba aynen.
Ofise ulaşmak için pudingler mi? Puding mi bunlar ya? Su basmış yok. Pudinge bastım. Müdüre ulaşamadan öğrenci disiplinde yok oldu gitti. Yahu kapat ya. Arkadaşlar bu daha değişik bir oyuna benziyor. Ha, durun bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Ha geldim hadi, müdür nerede? Müdür burada mı? Müdürün odası burası mı? Müdür. Müdür. Allah, müdürün karşısına çıktım. Müdürüm. dört saattir disiplindeyim. Çıkmama izin verir misiniz? Bu da bir acayip çıktı. Değişik bir müdür. Pekala, burada ne kadar küçük bir atıştırmalık. Ya nasıl Türkçe'ye çevirdiniz oyunu Allah aşkına? Oo, affedersiniz efendim. Ben de tam göz altından çıkabilir miyim diyecektim. Buraya sonsuza dek disiplindesin dedi galiba. Heron Papi. Yaptığın yaramazlıklardan ötürü. Evet arkadaşlar, iksir yapacağız şimdi kaçmak için galiba. Yaramazlıklarımızdan dolayı bizi kapatmış. Tamam mı? Biz de şimdi ben de bilim sınıfına girerim o zaman. Okulu havaya uçuracağız galiba. Dur bakalım. Yangın söndürücü al. Yeşil iksir al. Yeşil iksir al. Yeşil istiyor. Yeşil koydum. Tuvalet kağıdı koydum. Bir de kırmızı koyacağız arkadaşlar. Nasıl bir iksir yapacağım bilmiyorum. Hakkımızda hayırlısı. Müdür beni okuldan çıkarmadı ve ben de böyle bir şey yapıyorum. Uslanmaz Eren Papi. Koyduk üçünü, ne oluyor abi? Mikrodalgaya koy diyor arkadaşlar. Isıtıcıya koydum. Sihirli iksiri mikrodalgaya koy. Allah! Çocuk Elon Musk çıktı. Müdür duş alıyor. Duş alan müdürün duş hanesine mi girdik? Nereye? Anahtarı bulmak için dolapları tıkla diyor. Müdür de duş alıyor. Allah'ım burada yakalanırsam var ya yandım. Disiplinim ve on gün daha disiplinde kalırım yani. Bir sene belki disiplinde kalacağız. Bütün dolapları açıyoruz. Anahtar arıyoruz arkadaşlar. Anahtar nerede? Anahtarlar nerede? Anahtar burada. Müdürüm. Neyse ki arkadaşlar yakalanmadan anahtarla çıktık. Evet. Mekanik odaya git. Mekanik odaya gideceğiz. Lazerleri geçmemiz gerekiyor. Mekanik oda için. Oy oy. Girdim. sekiz güç kablolarını doğru bir şekilde yerleştir. Çok da zor olmasa gerek. Ben iksirle okulu patlatmış bir çocuk olarak çok kolay bir şekilde bunu yapıyorum tabii ki. Döndür döndür. Birisi öldü galiba. Ses geldi. Ta ta diye. Dostum neredesin? Şu an kablolarla bir şeyler yapıyorum. Bana çok önemli, dur. Yukarıdaki zemine kadar spor salonundan geç. Panda gelmiş. Hoş geldiniz. Kapıyı açtım ben. Vay, spor odasına girdim. Her zaman spor odasından kaçıyoruz. Okul oyunlarında arkadaşlar. Okul obisinde. Oy. Boeing'e girmişim. Boing. Boing. Gene geliyor bak. Boing. Aa yok, bu boing. Boing. Boing.
Hadi çıkalım buradan. Haydi çıkalım buradan. Spor salonundan geç. Spor salonuna bunları niye koyuyorsunuz abi ya? Evet, başardım. Başardık. Ara ve asansöre gir. Ara dedi ya, asansöre çağır diyor büyük ihtimalle. Çağıralım. Geldi. Asansöre bindim. Bindim. Birinci kattayız şu anda. Bakalım nereye gideceğim. Arkadaşlar yukarı doğru gitmeye başladım. Dört. Anne! Ne oldu? Asansör sıkıştı mı? Buradan nasıl çıkabilirim? Asansör durdu. Sos düğmesine bas. Asansörün üstünde yok artık. Vay! Oo, oyun bayağı iyiymiş. Çok tehlikeli yerlerdeyim şu anda. Disiplindeyim ben, neler yapıyorum Allah'ım. Allah'ım asansörün boşluğundan yukarılara çıkıyorum. En tepeye çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Oy. Çıktım. Çıktım çıktım abi çıktım. Dostum neredesin? Çok fena yerlerden gidiyorum ben şu an, bayağı ilerledim panda. Dur bakalım nasıl çıkacağım okuldan. Lazerlerin üstünden atla. Atla abi. Abi atla abi. Oy. Kesin buradan bizi müdür kovalayacak. Yüzde yüz eminim. Anahtar için kafeteryayı ara. Ben nasıl bulayım bu karanlıkta anahtarı ya? Yok. Azıcık uğraştı. Aha aha burada. Aa, vallahi ben de buldum ya arkadaşlar. Gerekler anahtar demek. Yani anahtar lazım diyordu. Şimdi toggle all the buttons İngilizceye döndü oyun bir anda. altı tane buton gösteriyor. Ee, ve ocaktan bir yere çıkacağız. altı tane butona basacağız şimdi. Teker teker altı tane hızlıca basalım. Son butona da bastım arkadaşlar. Ocağa gidiyoruz. Ve ip açılmış. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bütün her şeyi çok güzel yapıyorum şu anda. Düştüm aşağıya abi. He, ışınlıyor bizi. Çıktık abi, kurtulduk. Bu toksik şeylerden kurtul ve yolu bul diyor. Değmeden gidiyoruz. Değmeden gidiyorum arkadaşlar. Oo müdür. Aha, ne yapıyor evlat? Yakalandın. Burada saklanabileceğini mi düşündün? Seni her zaman izlediğimi unutma. Sen nasıl beni izleyebiliyorsun böyle? Sen nasıl resimden çıktın böyle, kolun molun çıktı dışarıya? Allah'ım yarabbim.
Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Müdür bizi izliyormuş, o yüzden yapacak bir şey yok. O zaman niye kaçmamıza izin veriyor? Nerelerden geçtiğimi görüyorsa. Kaçıyorum ben şu an çünkü benim kaçtığımı anlamış olmalı. Durdurmak için bakalım ne yapacak, çok merak ediyorum. Mutlak bir şey yapacaktır. Oo, aşağı düştüm. Abi nerelere geldik arkadaşlar ya. Merdiveni doğru yere yerleştir. Kırmızı düğmeye bas. Bastım. Buraya bir şey yerleştireceğiz. Evet, merdivenle yukarı çıkıyorum. Ha, labirent var. Düz git, sola dön, ileriden sağa. Hadi bakalım. Labirentlerde bir başarılı olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Dostum, müdür beni yakalayacakmış dostum. Bana da aynı şeyleri söyledi. Düz git, sola döndü falan. Arkadaşlar şimdi düz gidiyoruz. İlk olarak ilk soldan buradan giriyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. İleride yol yok zaten. Buradan girdik. Bu sol değil. Bu soldu. Oo evet. Vay, nasıl buldum ama. Havalandırma sisteminin çıkışını bul dedi. Bulduk abi, bulduk. Abi bulduk. Eğer tuzak değilse burası. Bu oyunlarda belli olmuyor çünkü. Havalandırma, pardon, çöp kutularını bir çekiç için ara ve tuvaleti kır. Aa, öldü be abi. Kafa esti, çakıldım. Kaçamadı okuldan ve rahmetli oldu lazerlere. Müdüre bakın neler koymuş. Tuvalete bile bunu koymuş. Tuvaletimizi yapmaya gel geldiğimizde önce onun üstünden zıplıyoruz. Böyle bir okul arkadaşlar burası. Buraya düşmemek lazım. Çöp kutusunu ara. Mad City'deki arama kutular değil mi bunlar? <laughs> Çekiç buldum. Aynen onlardan. O panda da geldi. Oraya değil, önce çekici alman lazım. Tuvaleti kırıyorum ben. Dostum hadi kaçacağız. Ah, gene kanalizasyona düştük, görüyor musun? Iy, gene buradayız. Kapıyı açmak için tüm düğmeleri tetikle. Arkadaşlar lazerler var ve içlerinde tuşlar var gördüğünüz gibi. Ee, tek tek hepsini tetiklemek lazım. Hızlı bir şekilde yapalım. Bakalım sonu nereye varacak bu oyunun ya. Nasıl çıkacağız ben anlamadım ama dur bakalım. Son tuşa basıyorum. Vay, ortadan yol açıldı. Neler yapmış bu adam. Bin tane gizli geçit koymuş. Harry Potter sırlar odasına döndük. Panda da geldi. Arkamdan geliyor arkadaşlar. Oo, atladım. Hiç bakmadan atlıyorum. Nereden ne çıkacak? Nereye geldik? Toksiklerden kurtul diyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde zıplıyoruz hemen. Haydi bakalım. Nereye gideceğiz şimdi? Ee, He. Tahtaların üstünden devam. Yürü Eropopi, yürü Eropopi. Oo, son anda zıpladım he. Ayağım toksiklere değdi ama ölmedim, çaktırmayın. Haydi bakalım nereye geldik acaba? Oo, zindana düştük. Hapishane kapısının kilidini aç. Parçalar tam ortaya geldiğinizde durduruyorsunuz ve böyle yeşil oluyor. Yes. Okları takip et. Bütün her şeyi çözdüm var ya, en zeki öğrenciyim. Yanlış öğrenciyi disipline koymuş. En zeki öğrenci var burada. Aha çıktım. Oha müdür. Ne, tuzaklarımdan nasıl kurtuldun? E orada biraz şaşırdım. Al. Şimdi birlikte savaşma zamanı müdür. Hadi bakalım kim kimi yenecek. Hop. Şimdi güm. Müdür mutlu değil. Müdürün mutlu olması zor. Böyle bir öğrenciyle. Yaramaz bir öğrenci bu Eropapi. Dol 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 yapıştır. Müdür yalan oldu arkadaşlar. U F O'suyla birlikte onu yalan ettik. Aa, anlıyorum, zor yoldan oynamak istiyorsun. O zaman alabilirsin. Al bunu al. Ha, şimdi zorlaştırıyor. O her yerden ateş ediyor. Sakin ol müdür, sakin ol. Seni ben gene yenerim her türlü de. Müdür sinirlenmiş. Al al al. Al şimdi. İşte bu. Al şimdi. İşte bu. <laughs> Bir tane daha gönderiyorum sana. Son son. Hadi bay bay. Ne oldu ne oldu? Allah! Meydan savaşı çıktı. Sakin ol müdür. Böyle ölürsün. Müdür çıldırdı arkadaşlar. Meydan savaşı çıktı neredeyse. Oha, anahtar aldım. E'ye bastık. Aldık arkadaşlar anahtarımızı da. Çok heyecanlı. Oyun baya güzelmiş bu arada. Ben, ben baya beğendim. Tamam, ne yapacağız şimdi? Kapıya doğru gidiyorum. Probanda daha şu an hala müdürle kapışma bölümünde arkadaşlar. Ama o da sona kadar geldi. Probanda'yı da burada bir alkış. Videoyu da burada güzel bir like. Sanırım oyun bitiyor arkadaşlar. Bakalım bir. Oynadığın için teşekkürler. Çok eğlendiğimiz ve üzerinde çok fazla zaman harcadığımız için oyunun tadını çıkarmanızı umuyoruz. Lütfen bizi takip edin ve oyunu oylayın. Arkadaşlar oyun çok güzel bir oyunmuş ya. Baya beğendim. Gerçekten de harika bir oy, o bir oyun yapmışlar. Yani uzun zamandır oynadığım en iyi okullar kaçış oyunlarından biriydi. İlk bölümde oynadığımız da güzeldi. Bu da güzeldi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hangisini beğendiniz bilmiyorum ama Panda koşturuyor şu anda. Panda'nın gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Dostum geldim. Ve ikimiz de bitiriyoruz. Kapının kilidini aç ve bitirelim. Girdi. Şimdi arkadaşlar şurada bir şey var. Sonraki zorluk diyor.
Vay. Hard modun kilidini açıyormuşuz oradan. Ha. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Burada bitiyor. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bye bye.